Merhaba, ben Işıl. Bugün sizlere buff bağlama tekniklerini anlatacağım. Bu elimde görmüş olduğunuz kırmızı mavi Decathlon'dan aldığım iki buff'ı da iki takipçime hediye edeceğim. Detaylı bilgileri videonun sonunda paylaşacağım sizlerle. Buff, İspanyolca kaşkol anlamına gelen bir kelimeden türetilmiş. Değişik kullanım amaçları var. Aslında outdoor ürün olarak piyasaya ilk sürüldü. Asıl adı Buff değil ama marka bir anda ismin yerini aldı. Bu benim en çok kullanmayı tercih ettiğim yöntemlerden bir tanesi. Genelde boynum tutuluyor rüzgarda terlediğim zaman ve baş ağrısı yapıyor. Terimin dışarıya atılmasını sağlıyor ya da terimi tutuyor ve rüzgara karşı koruyarak korunmamı sağlıyor. Ya da soğuk aldığınız zaman soğuk algınlıklarında işte boğazınızı korumak adına kullanabileceğiniz bir yöntem. Benim en çok tercih ettiklerimden. İkinci olanı, biraz hacı nineler gibi oluyoruz böyle ama böyle bir yöntem. Bu da yine aynı şekilde biraz daha indirirseniz özellikle spor yaparken karşıdan gelecek olan rüzgara karşı alnınızı koruyor. Yine işte boynunuzu, ensenizi, boğazınızı koruyor. İkinci bir yöntem ise bu. Şu an konuştuğum duyuluyor mu bilmiyorum. Bu yöntemde de eğer ortamda herhangi bir toz, sis, is varsa solunum yollarınızı korumanızı sağlıyor. Bir başka kullandığım yöntemse yine aynı şekilde geçiriyorum. Ve bu. Eğer kulaklarınız kepçe ise içeride bırakabilirsiniz. Benim gibi güzel kulaklarınız varsa dışarıya da çıkartabilirsiniz. <laughs> Şaka yapıyorum. Bu da hiç olmazsa yine ensemizin rüzgara karşı korunmasını sağlıyor. Saçımızın başımızın toplanmasını sağlıyor. Şimdi bir başka bağlama şeklini göstereceğim. Aslında bu daha çok hanımların kullanacağı bir yöntem. Eğer saçınız uzunsa, ben gerçi bağlama şekillerini daha rahat gösterebilmek adına saçımı ördüm ama saçınıza toka yapabilirsiniz. Ya da çıkartıyorum. Herhangi bir bileğinizde, eklem yerlerinizde burkulma gibi bir şey varsa yine bileğinizde, eklem yerlerinizde kullanabilirsiniz. Şimdi başka bir bağlama şeklini göstermek istiyorum. Açılmadı. <laughs> Öncelikle tersini çeviriyorum. Elimi içinden geçirip şöyle bir burma hareketi yapıyorum.
Sonra bunu böyle yapıp bunu başıma takıyorum. Bu aslında bir outdoor ürün olarak piyasaya sunulmuş ancak hemen hemen her yerde kullanabilirsiniz bunu. Normal gündelik hayatınızda, seyahatlerinizde ya da bisiklet ve motor kullanıyorsanız kaskın içine takmak için terinizi alması adına yine son derece uygun bir kullanım şekli var. Şimdi başka bir bağlama şeklini göstermek istiyorum. Yine aynı şekilde yaptım. Buradan şöyle bir düğüm atarak çok ince kumaşlar oldukları için çok rahatlıkla düğümünüzü atabilirsiniz. Dediğim gibi kendi tarzınızı yaratabilirsiniz. Bu da bir yine buff bağlama şekillerinden, dilediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bir başka bağlama şeklini göstermek istiyorum şimdi size. Bağlama demeyeyim aslında, kullanma şekli. Bu da çok tercih edilenlerden. Eğer spor yapıyorsanız bu şekilde yine genelde bu erkeklerin tercih ettiği bir yöntem. Bandana gibi bağlama bu olabilir. Ya da kadınların özellikle yine benim çok tercih ettiğim yöntemlerden bir tanesi. Geçiriyorum ve kulaklarımı da şöyle dışına alayım. Özellikle makyaj yaparken kullandığım yöntemlerden bir tanesi saçlarımı toplamak adına. Şimdi gelelim size bu bandanaların nasıl sahibi olabileceğiniz bölümüne. Öncelikle YouTube kanalıma eğer halen abone değilseniz abone olmanız gerekiyor. Yalnız unutmamanız gereken bir nokta var ki aboneliğiniz gizli olmamalı ki bana abone olduğunuzu gerçekten görebileyim. Kanalıma abone olduğunuzu görebileyim. Bu izlediğiniz videonun altına yorumlar bölümüne isminizi ve mail adresinizi yazmanız gerekiyor. Ardından Instagram'da yine aynı şekilde gizli olmayan bir hesabınızdan beni takip etmeniz gerekiyor ve orada paylaşacağım çekiliş var, hediye var şeklindeki bu videonun görselini beni de etiketleyerek kendi profilinizde paylaşmanız gerekiyor. 20 Ağustos'a kadar profilinizde durması lazım. Ki 20 Ağustos'ta profillerinizi kontrol edeceğim. Kim paylaşmış, kim beni takip ediyor. Takip eden ve paylaşanlar arasından yapacağım bir çekilişle iki tane mavi ve kırmızı olmak üzere iki tane buff'ı sahiplerine postalayacağım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım videom faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.